Canım Türkiye'm, Cem Ceminay, yirmi bir Nisan iki bin yirmi iki Perşembe YouTube Show'uma hoş geldiniz. Bugünkü şovun konusu bir ders niteliğinde. Erkeklere, beylere, beni iyi dinleyin. Deneyim konuşuyor, hayat bilgisi konuşuyor ve asla yanılmam bu konularda. Yani yukarıda bir Allah'tan korkarım, bir de dünyada kadınlardan. Kadınlardan korkulur, kadınları asla ve sakın kızdırmayın. Kadınlarla uğraşılmaz. Çünkü kadınların ne yapacağı belli olmaz. Kadınları aldatmayın. Onlara yalan söylemeyin. Onlara hakaret etmeyin. Onlara tabii ki şiddet uygulamayacaksınız. Çünkü kadına el kaldıran bir erkek benim kitabımda erkek değil, yaratıktır. Ve ayrıca yalan söylemeyin. Aldatmayını tekrar söyleyeceğim. <laughs> Aldatırsanız yakalanmayın demeyeceğim. Çünkü o risk göze almaya değmez. Kadın hiçbir zaman unutmaz. Kadınları başkalarının yanında küçük düşürmeyin, kötü söz söylemeyin falan filan. Yani sonuçta kadınları kızdırmayın. Kadınları kızdırırsanız hayatınızı zehir ederler. Bakın dün akşam Sadakatsiz dizisindeki o Volkan karakterinin halini gördünüz. Adam pesperişan hallerde. Asya intikamını almaya başladı eski eşi. Ve şimdi yeni eşi, daha doğrusu e, eski eşini aldatıp da birlikte olduğu ve çocuk yaptığı yeni eşi Derin de uyandı. O da intikam almaya başlayacak. Volkan ayvayı yiyecek. Ayvayı yiyen biri gerçek hayatta da süperstar, aynı zamanda Hollywood'un en büyük yıldızlarından Karayip Korsanı, biliyorsunuz kim olduğunu. Medyada, son günlerde basında her dakika böyle çökmüş halini görüyorsunuz, Johnny Depp. Adam elli sekiz yaşında, mahkemede fotoğrafları falan çıkıyor. altmış sekiz yetmiş sekiz yaşında gösteriyor. Çökmüş vaziyette. Çünkü hayatının hatasını yapmış. Şimdi bazı kadınlardan uzak durmak gerekiyor. O kadınlar ne kadar güzel olursa olsun, ne kadar size tatlı bakarsa baksın, o kadın size göre olmayabilir. Yani kadın bir kabahati yok ama tehlikelidir bu kadınlar. Çünkü çok fena intikam alırlar. Çok. Amber Heard de onlardan biri. Bebek yüzü, melek yüzü, bakışlarıyla falan herhalde Johnny Depp iki bin on beş yılında evlenmişler. O zamanlar böyle I love you falan böyle avanak avni gibi yani gözün içine bakıp evlilik öncesi prenuptial falan da anlaşma imzalamadan gitmiş bununla evlenmiş. İki yıl evli kalmışlar. İki yıl sonra basmış Amber Heard davayı boşanma aşamasında ve o günden beri Johnny Depp geberingen. Bitti. İş bulamıyor. İtibarı, reputasyonu sıfır. Çünkü Amber Heard onu bütün Hollywood'a, bütün dünyaya rezil etti. Bir kere şiddet uyguluyor dedi. Adam hem uyuşturucu kullanıyor hem aynı zamanda alkol alıyor falan diye böyle yerin dibine battı. Kim doğru söylüyor, kim yalan söylüyor belli değil ama kadın burada son derece böyle muzaffer bir edayla oturuyor. Şöyle güzel de giyinmiş. Mahkeme salonunda Johnny Depp orada kıvranıyor. <gasps> Annem de bana şiddet uygulamıştı. Bu kadının yaptıkları bana falan. Ben kimseye kaldırmadım. Ağlıyor, zırlıyor. Boş ver, boş ver bunları. Geçti artık. Geçti Bor'un pazarı. Sür eşiğine, Niğde'ye. Johnny. Johnny Depp ilk evliliği bu değil. İlk evliliği bir makyözle, kendisinden daha büyük. Şu anda altmış dört yaşında. Johnny Depp elli sekiz. Bir kadınla evlenmiş. Vukuatsız. Daha sonra çok ünlü isimlerle, Hollywood'da ünlü isimlerle birlikte olmuş. Hatta ünlü olmayanı yok. Bakın size sayayım hemen. Çok önemli bu. Onun için e, okuyacağım. Hiçbirinin hakkını yemeyeyim. Sherilyn Fenn, Boxing Helena'da oynayan çok güzel, harika yüzü, güzel bir kadın. Ondan sonra Winona Ryder uzun süre, hatta Winona Ryder'la birlikte olduğunda uh, Winona Forever diye omzuna bir yerine bir dövme yaptırmış bu dangalak. Daha sonra <laughs> ayrıldıkları zaman tabii bütün dövmeyi çıkartmak zor. Wino Forever, Wino Forever diye Na'yı sildirmiş. Jennifer Grey, Dirty Dancing, Juliette Lewis, Kate Moss'la uzun süre bir ilişkisi var. Ve Vanessa Paradis, Paradis, Fransız şarkıcı, zarif bir kadın. doksan, dur bakayım kaç yılında, doksan sekizde galiba evlenmişler, iki çocuk sahibi olmuşlar. iki bin on ikide ayrılmışlar. Yani o iki çocuk da şu anda biri bir erkek çocuk yirmi yaşında, bir kız çocuk yirmi iki yaşında, çocuk mocuk denmez. Ve ondan sonra da iki bin on beşte işte bu Amber Heard. Amber Heard'la çok güzel bir şekilde başlamış. Bahamalara bir film setinde falan tanışmışlar. Bahamalara gitmişler. Karayiplere, Karayip ya, korsan ya. <laughs> Kızı gelmek istememiş. Johnny Depp'in hani Vanessa Paradis'ten olan kızı yok demiş. Bu <laughs> anlamış. İlk bakışta anlamış Amber Heard'ın she's trouble, <laughs> bela olduğunu anlamış ve gitmemiş düğünlerine. Neyse bunlar evlenmişler. Şimdi kadınların ne zaman ne yapacakları belli olmaz. Her erkeğin yoğurt yiyişi farklı, her kadının da intikam alışı farklı veya kızma şeyi, şekli farklı. Bunun da kanıtı şöyle söyleyeyim. Johnny Depp'in başına gelmiş. Aklın ucundan bile geçmeyen bir durumda Şey delirmiş. Amber Heard delirmiş. Tamamen delirmiş. Şimdi Johnny Depp her gün, daha doğrusu her işe gittiğinde dönüşte çizmelerini Amber Heard gelip çıkartıyormuş. Bir bardak da şarap veriyormuş. Bu bir ritüel haline almış. Bir gün <laughs> Johnny Depp evine gelmiş. Birlikte oturuyorlar, gayet iyiler o ara. Ve e, kendi çizmelerini çıkartmak zorunda kalmış. Çünkü telefon, te, cep telefonuyla konuşuyormuş o ara. Şey, Amber Heard. Vay sen misin? Çizmelerini çıkartan. Hemen telefonu atmış, gitmiş. Üstüne demiş, sen demiş benim görevimi nasıl benim elimden alırsın? Ne hakla kendi çizmelerini çıkartıyorsun? Senin çizmelerini çıkartmak, şarabını, bardak şarabını getirip sana vermek benim görevim demiş. Böyle kala kalmış. Ondan sonra piu, aşağı doğru inmiş ilişki. İlişki bitmiş. Geberin gel. Ve bir hata daha yapmış. Tabii o aralar uyuşturucu kullanıyor, içiyor, içiyor, ne yaptığını, ne söylediğini de farkında değil. Onun için de mahkemede verdiği ifadelerin ne kadar doğru bilemiyorsun. Ama ağlıyor adam, perişan vaziyette. Ha, bir kağıt imzalatmaya çalışmış. Hani başta imzalatmadığı kağıdı prenuptial'ı, postnuptial, yani tam boşanmadan önce sen bunları imzala diye <laughs> Amber Heard'a götürmüş. Amber Heard de hırslı bir kadın. Sen misin bana kağıt imzalatmak isteyen herif diye. Buna bir dava yüz milyon dolar mı ne böyle? Ve tabii Johnny Depp şu anda acınacak vaziyette. Çünkü kıvranıyor. Kıvranıyor adam. Resmen kıvranıyor. Rezil oldu bir kere. İtibar gitti, o hayranlar gitti, para gitti çünkü artık teklif falan gelmiyor. Bütün popülaritesi bitti. Herkes onu Amber Heard'ın kurbanı olarak hatırlayacak. Niye? Çünkü hata yaptı. Bir şekilde o kadına iyi davranmadı veya yanlış kadın seçti. Siz siz olun. Kadınlara karşı çok dikkatli davranın, aldatmayın, yalan söylemeyin, kötü laf etmeyin. Bir ara vodka şişesini fırlatmış. Ha, dövüyormuş bir de. Kim kimi? Ya, yanlış anlamayın. Bana şiddet uyguladı diye Johnny Depp'i mahkemeye veren ve mahkemede böyle ifadelerde bulunan Amber Heard, Amber Heard dövüyormuş Johnny Depp'i. Koskoca Karayip Korsanlarını. Dövüyormuş, resmen dövüyormuş. Adam kendini korumak için, hatta bir keresinde galiba parmağı falan vodka şişesi fırlatmış. Parmağın ucu mu ne kopmuş. Hastanede böyle fotoğrafları falan var. Zavallı durumda. Yani ne Volkan'ın durumunda olmak istiyorsunuz sadakatsizde ne de Johnny Depp'in. Diziler, gerçek hayatlar hiç önemli değil. Önemli olan kadınlara iyi davranın. Onları asla kızdırmayın. Ben Cem Ceminay. Öptüm, bye.